İyi günler arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün sizlere çocuk kapşonlusu tarif vereceğim. Şöyle iki tane kadife ipimiz var. Markasını da şöyle göstereyim. beş numara şişimiz var. Evet. Şimdi otuz çift başlayacağız. İpimiz kalın olduğu için otuz çift iki, iki buçuk, üç yaşlarına kadar giyer çocuğumuz. Evet arkadaşlar, şimdi şapkasından başlıyoruz. Şöyle şuradan alalım. yirmi beş otuz çift başlayalım. Anca olur şapkası. Evet, şöyle hep haroşa öreceğiz. Başlayalım da. Şimdi e, haroşa ördük iki sıra. Şimdi şöyle dört parmak büyüklüğünde e, parmaklarımızı şöyle koyalım. Dört parmak ördükten sonra e, arka tarafına geçişi göstereceğim. Şimdi hanımlar dört parmak kadar ördük. Şimdi iki sırada haroşa öreceğiz. Kendimize doğru öreceğiz iki sırayı da. Şimdi arkadaşlar iki tane haroşamızı görüyorsunuz. İki sıra. Tekrar e, şu aşağı kadar şu üstte e, düz olarak öreceğiz. Şimdi arkadaşlar baştan anlatayım. İki tane haroşamız var. on üç tane sırasını sayın. on üç tane düz ördük. İki tane haroşamız var yine. on beş tane de üstümüz var. Şimdi buradan on iki ilmek sayacağız çift olarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu on üç, on üçün şurasına bir tane iğne takalım. on üç tane de bu taraftan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Geri kalan ortada kalacak. Evet, şu ortamız. Şimdi şu başlardan şu iki tanesini keserek öreceğiz. Çocuk patiği örer gibi. E, iğnelerimiz bu tarafta kalacak. Şimdi örerken göstereyim.
Bu bizim iğnemiz. Bu bizim iğnemiz.
Evet, şöyle düz örüyoruz. Arkadaşlar düz örelim böyle.
Bu bizim iğnemiz.
Şimdi arkadaşlar iğnemiz burada. Şu iki tanesini, iğne burada kalıyor. Şu iki tanesini çift alıyoruz. Şimdi şöyle götürelim bunu. Düz olarak örüyoruz. İğnemizin yanına geldik. İğnemiz şurada. Şu yanındaki iki taneyi alıyoruz. Beraber alıyoruz. Kesiyoruz yani bunu. Şimdi bu tarafa geçmeden dönüyoruz. Şimdi bu taraftan kestik arkadaşlar. Tekrar iğnenin olduğu yere kadar öreceğiz. Bu tarafa örmedik. Yarım örüyoruz. Şimdi iğnemizi olduğu yere alalım. Kestiğimiz yer burası. Şimdi yan taraftan iki tane alıyoruz. Şöyle. Tekrar döndük örmeden. Bunu örmeden alalım. Tekrar karşıya geçiyoruz şimdi. Şapkamızın arkası oluşacak. Arkadaşlar şimdi ikisini beraber alıyoruz. Şöyle şapkamızın yan tarafı arkası oluştu. Şimdi buradaki ilmek bitene kadar keseceğiz. Her örme, her sırada bir keseceğiz. Aşağıya kadar ineceğiz. Şimdi alalım şöyle. Şunu da şunu alıyoruz. İki tane kestik. Şimdi geri döndük. Her sırada birer ilmek kese kese oradan buradan bitireceğiz. Aşağıya kadar ineceğiz. Şapkamız şekli ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, şapkamız oluştu. Şöyle göstereyim içini. Şimdi e, burada arkasını getirdik. Kese kese getirdik.
Bu şuradan ilmek alacağız başa kadar. Öbür taraftan da alacağız şişimizin üzerine. Şimdi öreceğiz. Kolunu, vücudunu koyacağız montumuzun. Oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki boş olan yerleri şuraya kadar şişimizin üzerine alacağız. Şuradaki şurada ilmeklerden şöyle ilmeklerden fazla yakından almayın, çok gardaklar, tam hizadan alalım da güzel dursun örgümüz. <clears throat> Arkadaşlar şimdi e, bitirdik, buraya kadar aldık. Şimdi buraya kadar geleceğiz, burayı alacağız. Şöyle örelim. Haroşa örüyoruz tabii. Düzü düz, toru toru öreceğiz. Geçirdik. Şimdi örelim. Örünce ikiye katlayınca göstereceğim. Evet, ortasına geldik. Şimdi şapkamız oldu. Görüyorsunuz. Evet, şimdi aşağılarını örüp ceketin alt tarafını yapacağız. Şimdi bu videoyu öyle gönderiyorum. Altını da öbür videomda söyleyeceğim. İyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.